Merhaba, ben Karamel. Bugün size ayıyla koyunun sevimli dostluğunu anlatacağım. Bir zamanlar ormanda büyük bir ayı ve yumuşacık bir koyun yaşarmış. Ayı kocaman ve güçlüydü, koyun ise sakin ve sevgi doluydu. Bir gün ayı ormanda dolaşırken koyunu yalnız görmüş. Koyun korkmuş ama ayı ona zarar vermek istemediğini söylemiş. Ayı koyuna yaklaşmış ve onunla konuşarak güvenini kazanmaya çalışmış. Koyun, ayının içten olduğunu anlayınca ona güvenmiş. İkisi de birlikte vakit geçirmiş, oyunlar oynamışlar. Ayı, koyuna her zaman koruyucu bir arkadaş olmuş, koyun da ayıya her zaman güvenmiş. Böylece aralarında çok güçlü bir güven bağı oluşmuş. Ayı ve koyun birbirlerine olan güvenleriyle mutlu bir şekilde yaşamışlar. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş, çok eskilerde bir ormanın derinliklerinde büyük bir ayı ve minik bir kunduz yaşarmış. Ayı, ormanın en güçlüsüydü ama içinde sevgi dolu bir yüreği vardı. Kunduz ise küçücük ama çok zekiydi ve herkesle iyi geçinirdi. Bir gün ayı ormanda dolaşırken kunduzu yalnız görmüş. Kunduz korkmuş ama ayı ona zarar vermek istemediğini söylemiş. Ayı, kunduza yaklaşmış ve onunla konuşarak korkusunu yenmesine yardımcı olmuş. Kunduz, ayının ne kadar iyi kalpli olduğunu görünce ona güvenmiş. İkisi de birlikte oynamış, birlikte vakit geçirmişler. Artık ormanda en iyi dost olmuşlar. Ayı ve kunduz birbirlerine olan sevgileriyle ormanın en güzel arkadaşlığını yaşamışlar. Ve böylece sevgi her zaman en güçlü dostlukların temeli olmuş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eskilerde bir ormanın derinliklerinde kocaman bir ayı ve hızlı bir kurt yaşarmış. Ayı ormanın en güçlüsüydü. Kurt ise en hızlısıydı. Bir gün ayı ormanda dolaşırken kurtla karşılaşmış. İkisi de birbirlerine farklı geldikleri için önce tedirgin olmuşlar. Ama sonra birbirlerini daha iyi tanımaya karar vermişler. Ayı, kurdun hızına ve cesaretine hayran kalmış. Kurt da ayının gücüne ve dayanıklılığına. İkisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Kurt, ayıya hızını öğretmiş, ayı da kura gücünü. Böylece birbirlerini tamamlamışlar. Artık ormanda en iyi dost olmuşlar. Ayı ve kurt birbirlerine olan güvenleriyle cesaretlerini artırmışlar. Ve böylece cesaret her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş, çok eskilerde bir ormanın derinliklerinde büyük bir ayı ve gökyüzünün kralı kartal yaşarmış. Ayı ormanın en güçlüsüydü, kartal ise en yükseklerde uçanı. Bir gün ayı ormanda dolaşırken kartalı yuvasında yalnız görmüş. Kartalın gözleri doluydu, bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmiş. Ayı, kartalın yanına gitmiş ve ona neyin olduğunu sormuş. Kartal, yavrularının kaçırıldığını anlatmış. Ayı hemen harekete geçmiş, kartalı yavrularının olduğu yere götürmüş. Birlikte yavruları kurtarmışlar. Kartal, ayıya adaleti ve yardımseverliği için minnettar kalmış. İkisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Kartal, ayıya gökyüzünden bakmanın farklılığını göstermiş, ayı da kartala adaletin ne demek olduğunu öğretmiş. Böylece birbirlerini tamamlamışlar. Artık ormanda en iyi dost olmuşlar. Ayı ve kartal birbirlerine olan güvenleriyle adaletin ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Ve böylece adalet her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş, çok eskilerde bir ormanın kenarında büyük bir ayı ve gururlu bir kaz yaşarmış. Ayı ormanın en güçlüsüydü, kaz ise en gururlusuydu. Bir gün ayı ormanda dolaşırken kazı yalnız görmüş. Kazın tüyleri dökülmüş, üzgün üzgün dolaşıyormuş. Ayı kazın yanına gitmiş ve ona neyin olduğunu sormuş. Kaz, tüylerinin döküldüğünü ve kendini kötü hissettiğini anlatmış. Ayı, kazı teselli etmiş ve ona dürüst olmanın önemini anlatmış. Kaz, ayının sözlerine güvenmiş ve ona tüylerinin dökülme nedenini söylemiş. Ayı, kazın tüylerinin yeniden çıkması için ona yardım etmiş. İkisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Kaz, ayıya gururun ne zaman zararlı olduğunu göstermiş, ayı da kazı dürüstlüğün önemini kavratmış. Böylece birbirlerini tamamlamışlar. Artık ormanda en iyi dost olmuşlar. Ayı ve kaz birbirlerine olan güvenleriyle dürüstlüğün ne kadar değerli olduğunu anlamışlar. Ve böylece dürüstlük her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eskilerde bir ormanın derinliklerinde büyük bir ayı ve hızlı bir kertenkele yaşarmış. Ayı, ormanın en güçlüsüydü. Kertenkele ise en hızlısıydı. Bir gün ayı ormanda dolaşırken kertenkeleyi görmüş. Kertenkele bir şeyler arıyormuş ama bulamıyormuş. Ayı ona ne aradığını sormuş.
Kertenkele, kaybettiği değerli bir eşyasını aradığını söylemiş. Ayı, kertenkeleye yardım etmeye karar vermiş. Birlikte eşyayı aramışlar ve sonunda bulmuşlar. Kertenkele, ayıya adaletli olmanın önemini anlatmış. Ayı da kertenkeleye yardım etmenin ve doğru olanı yapmanın değerini göstermiş. İkisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Kertenkele, ayıya hızının ve cesaretinin değerini göstermiş, ayı da kertenkeleye adaletin ne demek olduğunu öğretmiş. Böylece birbirlerini tamamlamışlar. Artık ormanda en iyi dost olmuşlar. Ayı ve kertenkele birbirlerine olan güvenleriyle adaletin ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Ve böylece adalet her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş, çok eskilerde bir gölün kenarında büyük bir ayı ve neşeli bir kurbağa yaşarmış. Ayı ormanın en güçlüsüydü, kurbağa ise en neşelisiydi. Bir gün ayı gölde yüzerken kurbağayı görmüş. Kurbağa suyun kenarında oturmuş, bir şeyler düşünüyormuş. Ayı yanına gidip ona neyin olduğunu sormuş. Kurbağa kendini biraz yalnız hissettiğini ve arkadaş aradığını söylemiş. Ayı kurbağaya arkadaş olmayı teklif etmiş. Kurbağa sevinçle kabul etmiş ve ikisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Ayı kurbağaya dürüstlüğün önemini anlatmış. Kurbağa da ayıya neşenin ve arkadaşlığın değerini göstermiş. İkisi de birlikte oyunlar oynamış, şarkılar söylemişler. Artık gölde en iyi dost olmuşlar. Ayı ve kurbağa birbirlerine olan güvenleriyle dürüstlüğün ne kadar değerli olduğunu anlamışlar ve böylece dürüstlük her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eskilerde bir ormanın derinliklerinde büyük bir ayı ve küçük bir karınca yaşarmış. Ayı ormanın en güçlüsü, karınca ise en çalışkanıydı. Bir gün ayı ormanda dolaşırken karıncayı görmüş. Karınca yalnız başına bir şeyler taşıyormuş. Ayı ona yardım etmek istemiş ve ne taşıdığını sormuş. Karınca yiyeceklerini karıncalar yuvasına taşıdığını söylemiş. Ayı karıncaya yardım etmiş ve birlikte yiyecekleri taşımışlar. Karınca ayının yardımseverliğine minnettar kalmış. İkisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Ayı, karıncaya sevginin ve yardımseverliğin önemini göstermiş. Karınca da ayıya çalışkanlığın ve dostluğun değerini göstermiş. Artık ormanda en iyi dost olmuşlar. Ayı ve karınca birbirlerine olan sevgileriyle en güzel dostluğu yaşamışlar. Ve böylece sevgi her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eskilerde bir çiftlikte büyük bir ayı ve sevimli bir keçi yaşarmış. Ayı ormanın en güçlüsü, keçi ise en sevimlisiydi. Bir gün ayı çiftlikte dolaşırken keçiyi görmüş. Keçi bir şeylere üzgün üzgün bakıyormuş. Ayı yanına gidip ona neyin olduğunu sormuş. Keçi kendini yalnız hissettiğini ve bir arkadaş aradığını söylemiş. Ayı keçiye arkadaş olmayı teklif etmiş. Keçi sevinçle kabul etmiş ve ikisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Ayı, keçiye güvenin ve dostluğun değerini anlatmış, keçi de ayıya sevginin ve sadakatin önemini göstermiş. İkisi de birlikte oyunlar oynamış, maceralara atılmışlar. Artık çiftlikte en iyi dost olmuşlar. Ayı ve keçi, birbirlerine olan güvenleriyle dostluğun ne kadar değerli olduğunu anlamışlar. Ve böylece güven her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ben Melih. Bir varmış, bir yokmuş, çok eskilerde bir çiftlikte büyük bir ayı ve hızlı bir at yaşarmış. Ayı, ormanın en cesuru, at ise en hızlısıymış. Bir gün ayı çiftlikte dolaşırken atı görmüş. At bir şeylere korkarak bakıyormuş. Ayı atın yanına gitmiş ve ona neyin olduğunu sormuş. At yeni bir şeyler denemekten korktuğunu söylemiş. Ayı atı cesaretlendirmiş ve ona yeni şeyler denemede yardım etmeye karar vermiş. Birlikte engelleri aşmışlar, yeni şeyler öğrenmişler. At, ayının cesaretine ve yardımseverliğine minnettar kalmış. İkisi de birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. At, ayıya hızının ve korkusuzluğunun önemini göstermiş. Ayı da atı cesaretin ne demek olduğunu öğretmiş. Böylece birbirlerini tamamlamışlar. Artık çiftlikte en iyi dost olmuşlar. Ayı ve at, birbirlerine olan güvenleriyle cesaretin ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Ve böylece cesaret her zaman en iyi dostlukların temeli olmuş. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.